Hani bu Galatasaray ve Yusuf arasındaki mesele.
Olur, başlayalım. Normalde hani biraz Fenerbahçe'den girecektik ama başlayalım.
Mesela şimdi öyle bir yerden yürüyor ki iş. Öyle bir yerden yürüyor ki. Mesela ben gazetecilikten geldiğim için diyelim ki bir şeyi düzeltmen gerekiyor. Bir şeyi düzeltmen gerekiyor. Oldu, bir haberde bir eksik var. Taraflardan biri sana bir düzeltme gönderiyor. Sen de onu alıyorsun, gazetede ilgili yasa gereği bir yer açıyorsun, düzeltiyorsun. Onun adına tekzip etmek deniyor. Şimdi bu tamamen ortadan kalkmış durumda bizde. Bir özür diletme, dolayısıyla bir boyun eğdirme faaliyetine dönüşüyor her şey. Şimdi bu meşhur tartışma var ya, aslında murad ettiğim şey, başından beri anlattığım iş şuydu. Ya kurumlar bu Yusuf'la ilgili, bu kardeşimizle ilgili şeyleri berrak olarak ortaya koyarlarsa hadisenin çerçevesini, bu kadar uzun uzadıya tartışmamıza gerek kalmaz. Sonuçta bu konu birden Tolunay Kafkas, son dönemde öyleydi. Tolunay Kafkas, Okan Buruk tartışmasına kadar vardı. Fakat işin altında kalan ben oldum. Şimdi burada bugün bir şeyi fark ettim. Onu da nasıl fark ettim? Sen söylediğinde fark ettim. Yukarıda sen bana bir şey söyledin. Oturdum onu okudum. Epeydir onu okuyorum. Bir şeyler okuyorum ya yukarıda. Öyle sosyal medyada kendimle ilgili. Dolayısıyla bir düzeltme yapmam gerekiyor bu konuyla ilgili. Bu bir düzeltme ama. Bu haberlerin içinde bir şey atlamışım ben. Dolayısıyla benim referans aldığım birçok arkadaşım da aynı şeyi atlamış. Bir açıklamaya atlamışız biz. Ama bu açıklamayı resmi bir şeyde duyabilsek, yani ben çünkü okur bir adamım. Yani yazıları daha çok okumayı, şimdi çok önemsediğim müzisyenlerden biri olan Hamdi Akatay, işte geçen akşam bir güzel bir gecede bir senaryosundan söz etti. Dedim ki gönder senaryoyu bir bakalım abi, hani yönetmen arkadaşımız var, oyuncular var, biraz hani kamera kullanan arkadaşlarımız var. Senaryo geldiğinde dedim ki ya bu hafta biraz kafam karışık. Ben bunu kağıda basayım okuyayım. Hani bu buradan okuma var ya maille geliyor. Kağıda, çünkü ben kağıtla büyümüş birisiyim.
Ben de kağıtla okumayı severim.
Ben kağıtla büyüdüm. Dolayısıyla duyduğum şeyler aklımda o kadar da kalmıyor. Şimdi sen söyleyince bir şey fark ettim. Düzeltmem gereken şeyi fark ettim. Düzeltmem gereken şey şuymuş. Aslında söylemeye çalıştığımı önce anlatayım. Diyorum ki bu tartışmada sorun gibi görülen şeyler ilgili kurumlar tarafından. Galatasaray Kulübü Futbol Federasyonu, ama benim her zaman önceliğim Futbol Federasyonu'dur. Yani üst çatı kurum olduğu için. Onun açıklamaları beni daha çok ilgilendirir ve üzerine daha kolay düşündürtür. Onları göremediğim için, dolayısıyla da bir şeyi atladığım için, duysam da aslında yine de belgenin kendisini görmek isterim ben.
Biz belgeciyiz. Yani kaynak hani var ya 5N 1K'cıyız. Öyle büyütüldük biz de böyle insanlarız. Ama duymanın yettiği zamandayız. Sosyal medyadaki bir iletinin yettiği zamanlardayız. Uzun uzadıya bir görüntünün bir anının, yani senin söylediğin bir şeyin önü arkası bir gün ya da 3 gün sonra, bir gün önce, 2 gün önce ya da 3 gün sonra söylediğinin herhangi bir önemi yok. Aradan alınmış ve seni TikTok'taki basit bir kedi videosuna çeviren. Öyle videolar var aslında, upuzun bir hayatı var kedilerin. Aralarından bir anı buluyorlar. Seni bir kedi videosuna çeviren bir hayatın mahkumuyuz. Neye atlamışım? Sen söyleyince fark ettim, onu okuyorum. Okan Buruk demiş ki maçtan sonra, Yusuf'u keşke Türk oynatabilsek. Her şeyi Türk olan çocuk milli takım tercihini nasıl olmuşsa onu da bilmiyoruz. Yapmamış, Türkiye'den yana yapmamış. Biz mi tercih etmedik? O mu Türkiye'yi tercih etmedi? Türk olan bir oyuncunun Türk olarak oynaması gerekiyor. Sadece Galatasaray değil, tüm oyuncuların. Özellikle Türk pasaportu olan, Türk aileye sahip bizden birilerinin yabancı olarak oynaması kötü bir durum. Şimdi burada atlanan şey ne?
Türk pasaportu.
Bu Türk pasaportu ayrıntısı. Bunu ben okumamışım, duymamışım yani.
Aslında sana bir şey söyleyeyim mi?
Duysam da, duyduğumda, konuşmanın içinde duydum ama yani ben o günlerde onunla çok da ilgili değildim.
Duydun aslında. Evet.
Yani o hani öyle maçın sonunda söylenmiş, büyütülmeyecek, benim için büyütülmeyecek bir tartışmaydı. Çünkü 3 aşağı 5 yukarı şeylerini biliyordum. Yani 4 kez Avusturya milli A takımında oynadığı için gerekçesini, Türkiye milli takımı yeterliliği olmadığı için yabancı statüsünde olacağını biliyordum. Fakat atmosfer öyle bir geliyor ki, yani şunu birisi hatırlatsa, diyelim ki Galatasaray Kulübü'nden birisi konuşuyoruz yani, karşı çıkıyor, bir sürü arkadaş çıkıyor. Ya da benim arkadaşlarımdan biri. Twitter kullanıcısı, dostlarım, arkadaşlarım, meslektaşlarım, bolca zaman geçirdiğimiz. Hocam böyle böyle bir şey var. Sen bunu yap dese, bu yaptığım şeyi ben pekala sabah programında rahat rahat yaparım. Bunlardan hiç yüksünecek birisi değilim. Ama mesele, yani iki defalarca yapmışım.
Gayet doğru.
Mesele sürekli bir bilek güreşine dönüştürülüyor. Bu aralarda da fark ediliyor mu bilmiyorum. Bizim sabah programı biraz hani bir tür canlı yayın bağlantı programı ve böyle benimle bir polemik yapma programına döndüğü için. Yani dönmedi de hani anlıyorum. Bence faydalı şeyler onlar. Çok yararlı bulduğum işlerdir ama yani bir şey de çünkü oradaki metinler, oradaki konuşmalar bir süre sonra sosyal medyada başka bir dil ve sunumla topluma yaygınlaştırılıyor. Senin murad ettiğin şeyin, meramın, dilin dışında. Şimdi bu çok açık düzeltilmesi gereken bir şey. Ama ben bir belgeci olduğum için Bakın hala bu işte dün gazetelerde, bu sabah gazetelerde olan kimlik Galatasaray Kulübü'nün resmi sitesinde yapılsa bu tartışma zaten benim için kapanmış bir tartışmaydı. Ben tartışmayı baştan beri biliyorum ki milli takım yeterli yok. Çünkü bu kural. Bugün neye çevirdik anlatıyı? Bugün çevirdiğim yer şuydu. Bunu şimdi düzeltiyorum. Okan Buruk'un bu sözünü atladığım için pasaport, kimlik meselesi artık benim için depase olmuştu. Bunu düzeltiyorum. Ama bir şey de öneriyorum. O maddeyi kaldıralım. Bundan sonrası da uluslararası kurumlarla ilgili olsun. Ama bu ifadede bile bazı sorunlar tespit ediyorum. Okuyunca daha hani bir şey görüyorsun ve kendini düzeltiyorsun ya. Mesela kendimi düzeltiyorum söylediğim şeyi. Bu çünkü özür dilemeyi gerektirecek bir şey değil ki. Ama insanlarda bir bilek güreşi duygusu var. Burada da şöyle bir şey var. Türk pasaportu olan, Türk aileye sahip olan bizden birilerinin yabancı olarak oynaması kötü bir durum. Emin değilim mesela bu belirlemeden. O zaman Shane Larkin'i açıklayamayabiliriz. Ali Muhammed'i açıklayamayabiliriz. Marco Aurelio'yu açıklayamayabiliriz. Yani aynı durum bizim için de geçerli olan zaman zaman farklı kulvarlarda, farklı düzlemlerde bizim için de geçerli. Ama tartışmayı böyle yapamıyoruz. Tartışma sürekli bir yenme yenilme ilişkisi. Dolayısıyla yendi mutluluğunu yakalamaya çalışan, demin Erdal'ın güzel söylediği gibi. Yani o hadise bizi mutlu etmiyor. Çünkü sorun çözmek istemiyoruz. Yani birisi, ya bu durum böyle değil. Bak bunun için ben 3 tane hukukçuyla konuştum. Bu işin gadrine uğramış gazeteci arkadaşım var, Avusturya şeyini kaybeden, vatandaşlığını kaybeden, o gadre uğramış oradaki faşizan uygulamalar yüzünden.
Vatandaşlığını
Bunu birisi zorlanmış, işte böyle olur demişler, sonra çıkartılmak zorunda kalmış filan.
seçmeye zorlanmış. Zorlanıyor. Evet.
Şimdi iki hukukçuyla konuştum. Bazı yakın bildiğim, şeyine güvendiğim arkadaşlarla da konuştum kulüp içinden. Ama bu berraklıkta, yani belgeli berraklıkta olsa zaten benim açımdan tartışma yoktu. Yine de bunu düzeltirim. Yani bunu atlamış olmak bu bir yorumcu olarak benim eksiğim. Düzeltilmesi gereken bir şey. Okan Buruk'un bu açıklamasındaki Türk pasaportu ayrıntısını atlamışım ben. Dolayısıyla mesele buraya sıkışıyor. Ama buradan başka bir yere gidiyor.
Şimdi bir
Bugün U21'deki Avusturya U21'inde fotoğrafı olan çocuk bütün bu hadiseden bağımsız, bütün bizim bu kavga gürültümüzden, bütün bizim bu yani ne diyelim birbirimizin bileğini bükme gayretinden bağımsız olarak hayatını gülücüklü bir fotoğrafın içinde geçiriyor. Gönül istiyor ki tabii ki bu gülücükler bizim burada olsun. Ama gel gör ki biz kendi çocuklarımızı da güldürmüyoruz ve belki de bu ülkede bu çocukların gülüşünü en çok özleyenlerden birisi ve bunu en çok dile getirenlerden birisi benim. Ama burada bir şeyi iyi atladığımı da bunu belirtmek isterim, bunu düzeltirim.
atlamış. Şimdi aslında eyvallah, sağ ol. Şimdi aslında Yani bu atlamış olduğun konu Okan Hoca'nın yapmış olduğu açıklamanın o kadar arasında bir satır arasında geçiyor ki o da o Türk vatandaşı ve de Türk pasaportu dediği bölümü orada bir vakayı adiye gibi arada geçiyor. Yani evet, birincil amaç onu açıklaması değil. Niçin bu futbolcu Galatasaray'da Türk statüsünde oynamıyor? Yu söylerken artı bununla birlikte şeyi de söylüyor. Yani niye milli takımımızda yok gibi ayrı bir tartışmayı da açıyor. Ben bunu daha önceden duymuş olmama, bir başka yerden teyit etmiş olmama rağmen hala bende de bir soru işareti olduğu için dünden bu yana çıkmış olan o fotoğraflara rağmen bugün direkt olarak bir arkadaşım üst düzeyde olan, bu işlerin başında olan, vatandaşlık işleriyle ilgilenen bir arkadaşıma direkt olarak sordum. Gönder bana dedi fotoğrafı, gönderdi. Dedi ki Levent'ciğim 2003 yılından bu yana Viyana doğumlu olan Yusuf Demir Türk vatandaşıdır. Türk vatandaşı olduğu için de çok doğal olarak Türk pasaportu da taşımaktadır. Öyle mavi kartı vesaire falan istisnai durumu falan yok bu arkadaşımızın. Durum budur. Yani sonuç olarak budur.
Peki bizim böyle bir senin gibi bağlantımız yok ise nasıl öğrenebiliriz?
Aslında hayır ben bile senin dediğin doğru. Şöyle, federasyon 10 gündür 15 gündür yapılan açıklamaya, tartışmalara en azından Sayın Başkan'ın yaptığı açıklamayı çok daha öncesinde yapıp çok net bir şekilde bu arkadaşımızın pasaportu vardır, Türk vatandaşıdır. Milli takımda oynayamama gerekçesi şudur. Çünkü bu gündemde olan konu 10 gündür memleket bunu tartışıyor. Bütün televizyon kanallarında, bütün gazetelerde bu var. Oynayamama nedeni budur. Galatasaray'da da Türk statüsünde oynayamama nedeni de şudur şeklinde bir açıklama yapması lazımdı. Aslında bu satır aralığındaki konuyu Emre Belözoğlu ilk kendisine sorulduğu zaman 10 gün önce çok net bir şekilde ifade etti. Bakın bir izleyelim. Emre Belözoğlu'nun açıklamasında da aslında bu bütün yapılan tartışmaları özetleyecek olan bir açıklama vardı.
Ben Yusuf Demir'in kural değiştikten sonra geldiği için transferde kurala uygun bir şekilde, yani başka bir milli takımı tercih etmesine bağlı olarak Türk pasaportu olsa dahi başka bir milli takım tercih etmesinden dolayı o kurala bağlı bir durum. Onu benim değerlendirmem ya da doğru bulup yanlış bulmamın bir değeri yok ama bir oyuncu Türk'üm ben diyorsa, benim şahsi fikrim, bunu benliğinde hissediyorsa bu ülkede bir Türk oyuncu olarak o statüde oynamalıdır, kendi şahsi fikrim. Ama kural buna uygunsa, ki Mesut da aynı şekilde belli bir seneden önce geldiği için bu kural, Mesut Türk statüsünde oynuyor.
Evet, <coughs> affedersiniz. Emre Belözoğlu bu konuyla ilgili açıklamayı çok net bir şekilde orada da zaten Türk pasaportu var kısmını ifade etmişti. Şimdi Federasyon Başkanı'nın Akşam Gazetesi'ne verdiği bir röportaj var. Orada der ki, biraz bana kalırsa geç, daha önceden keşke sitesinde yayınlanmış olsaydı bu açıklama. Ülkemizde biliyorsunuz bir talimat var. Bir Türk oyuncunun bir başka ülke milli takımını seçmesi durumunda Türk milli takımında oynama şansı yok. Bu talimatı biz yeni yazmadık. 2015 yılında yapılmış bir talimat. Bu oyuncu da en son Ekim 2021'de Avusturya milli takımının 4. resmi maçını, ki o bir Faroe Adaları maçı, 2-3 dakika oynadı. Maçını oynamış. Onun için Türk milli takımında oynama şansı yok. Bizim mevcut talimatımıza göre Türk olarak oynayamıyor. Bu o kısmı. Mesut Özil örneği yanlış çünkü Mesut'un Alman milli takımını seçmesi 2015 yılından önce, bu talimat 2015 yılında çıkarılan bir talimat. Galatasaray bu futbolcuyu transfer ederken bu talimat vardı. Galatasaray Yusuf Demir'i alırken bu talimatı biliyordu. Galatasaray Yusuf Demir'i transfer ettikten sonra böyle bir talimat çıkartmadık. 7 yıl önce çıkartılmış. Bununla ilgili şu anki uygulama bu. İleride bir talimat değişikliği çıkarsa durum değerlendirilir. Şu anda böyle bir durum yok. Şeklinde bir açıklama. Yani <clears throat> ileriye yönelik de böyle bir talimat değişikliği olabilir tarzı bir ifadesi var. Bakalım öte yandan Dursun Bey, çünkü ilk önce Okan Buruk'la başladı olay. Yani Okan Buruk ileriye yönelik bir beklentiyi sanki satın almaya yönelik, ben öyle değerlendiriyorum işin açıkçası. Bir takım açıklamalar üst üste yaptı, üst üste yaptı. Arkasından da Sayın Özbek bir sponsorluk anlaşması sırasında Yusuf Demir'le ilgili görüşlerini şu şekilde ifade etti.
Efendim Yusuf Demir Türk statüsünde oynayamazmış futbol liginde. Yani bizim Süper Lig'de Türk kategorisinde oynayamazmış. <laughs> Ya biz zaten biliyorduk yani şimdi Yusuf Demir'i biz transfer ederken nasıl oynatacağımız konusunu son derece iyi biliyorduk. Efendim Yusuf Demir 4 defa Avusturya milli takımında oynadığı için milli takımda da oynayamazmış. Evet. Onu da çok iyi biliyorduk. Yusuf Demir'i transfer ederken ne Türk oyuncu kategorisinde oynatalım diye transfer ettik, ne de Yusuf Demir aslında milli takımda da oynayabilir ama işte dikkatten kaçmış demedik. Yahut da söylediklerimizi bu manada söylemedik. Türkçe konuşamayan, Türk statüsünde oynayan futbolculardan tutun da başka milli takımlarda oynamış, gelmiş burada Türk statüsünde oynayanlara kadar. Örnekleri çoğaltmaya gerek yok. Siz çok iyi biliyorsunuz bu örnekleri. Kimi kastettim, neyi söylediğim de son derece açık.
Evet, Sayın Başkan bütün bunları biz biliyorduk zaten diyor ama ben de şunu söylüyorum. Okan Hoca bu açıklamaları zamanında yaparken hiç de öyle biliyormuş gibi bir açıklama ben izlenimi edinmemiştim. Yani Okan Hoca bir serzeniş babında bu ifadeleri kullanmıştı diye hatırlıyorum ben. Niye oynatamıyoruz? Niye oynatamıyoruz sorusu başka mesele. Biz bunu hakikaten biliyorduk ama Yusuf Demir'in bir Türk futbolcusu statüsünde Galatasaray'da oynaması gerekir şeklinde ben bir açıklama beklerdim. Artı bütün bunları bilen Okan Hoca bunun 2015 yılında yapılan bir değişiklikle olduğunu da gayet, mesela Okan Hoca'nın bu açıklamaları sırasında ben hiç 2015 yılı ile ilgili talimat değişikliğine dair en ufak bir ifade duymadım. Yani işin bir boyutu da bu. Ha, Yusuf Demir evet oynarsa evet güzel olur ama milli takımımızda oynama gibi bir keyfiyet söz konusu değil. Çünkü o kural Türkiye Futbol Federasyonu'nun kuralı değil. Zaten FIFA tarafından belirlenen bir kural. Dolayısıyla onu değiştirme imkanınız yok. Ha, FIFA değiştirirse o olur. O başka başka mesele. Ama ileriye yönelik belki Yusuf Demir ve gibileri için bir değişiklik yapılacak ya da bu sınırlama, yani yabancı futbolcu, Türk futbolcu sınırlaması ortadan kaldırıldığı zaman zaten o zaman iş tamamen kökten çözülmüş olacak.
Evet Erdal Bey, bir şey ekleyecek misiniz?
Erdal,
Ben bir cümle ekleyeyim mi?
Seneye ekle, ondan sonra şey yapayım.
Evet, tabii yok söyle.
Abi lütfen lütfen.
Ha, şey var ya Dursun Bey'in.
Sonra bir ben şey yapayım. Sen yarım bırak.
Söylediklerimizi bu manada söylemedik. Zaten konu bu oluyor. Genellikle hani yorumlarda, işte anlık sunumlarda hani söylüyorsun ve karşı tarafın onu nasıl anlayacağıyla o kadar ilgilenmiyorsun. Yani ilgilenerek konuşamıyorsun. Söylüyorsun. Mesela kimsenin aklına yatmıyor. Çocuğun hani bu durumdaki çocuk niye bizim ülkede hani bizim pasaportla oynayamasın? Bir kural var. Kuralı biliyor olsaydık onun değiştirilmesi için başlatırdık süreci. Yani çocuk üzerinden değil de kuralın değiştirilmesi.
tartışmayı.
Yani senin şimdi tam toparlarken sunduğun yerde bundan sonra diye devam edebilir. Bu kural bizde sıkıntı yaratıyor ise pekala tartışarak, konuşarak, paylaşarak, paslaşarak, kamuoyu araçlarını kullanarak bu kuralın değiştirilmesi konusunda pekala gayret gösterebiliriz. Tıpkı yabancı sınırının kaldırılması gibi. Kaldırılması gibi. Yani ne denildi geçenlerde? Denildi ki bize böyle bir teklif gelmedi. Bunu sen demin nasıl okudun? Kaldırabiliriz gelecekte diye. Ben de onu o zaman nasıl okumuştum? Teklif gelse masaya koyarız ve o belki de değiştiririz.
Seneye bile beklemeyiz.
Seneyi bile beklemeyiz. Yani çünkü çoğu iş seyir halindeyken değişti bizim ülkede.
Birçok dönemde birçok kuralı böyle değiştirdik. Temel kural, saha içi kurallar değişse de.
Peki bir şey soracağım. Peki bir şey soracağım.
Haliyle bu şey söylediklerimizi bu manada söylemedik de sabit kalalım bence. Yani anlamlarla fazla oynadığımız için çözüme dair, yani olan bitene dair bir şey aramayıp, bir gayret göstermeyip sürekli karşıtlık politikaları üzerinden, muarızlık politikaları üzerinden, hasmanelik üzerinden ilerlemeye çalışıyoruz. Böyle bir şey yok ki. Yani niye bunu biz, yani kendi adıma ben ya da herhangi birisi dert etsin ki? Niye böyle bir derdim olsun?
Evet. Evet, biraz 10 gün boyunca gereksiz yere çok fazla konu.
Yani bu kadar çocuk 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 diyen, getirin çocuk. Çünkü sürekli gündemde. Mesela düşün ya, ülkenin milli takımının eski antrenörüyle mevcut altyapı teknik antrenörlerinden birini de tartışmanın içine çekiyorsun.
Tabii tabii. Ya